Düğün sezonunun açılmasıyla birlikte altın satışları da artışa geçti. Uzmanlar, piyasadaki sahte altınlara dikkat çekerek, süte su kattıkları gibi altına da bakır katıyorlar, vatandaşlar dikkatli olmalı uyarısında bulundu. Düğün sezonu geldi, dolandırıcılar vakit kaybetmedi. Sahte altın piyasası, vatandaşların cebini yakmaya devam ediyor. Bingöl Kuyumcular Derneği Başkanı Mehmet Yaşar Devran, düğün sezonunun açılmasıyla birlikte vatandaşları sahte altına karşı uyardı. Evlenecek olanların kiralık altına da yöneldiğini aktaran Devran, bizim Bingöl ilinde yeni evlenecek olanlara en az 4 tane 40 gram bilezik ve bir kolye alınıyor. Eskiden set alınıyordu, şimdi kolye alınıyor. Bir bileziğin maliyeti şu anda 55 bin lira. En az 4 bilezik alınıyor ve bu da 220 bin liraya tekabül ediyor. Kolye de alındığı zaman en az 250 bin lira. Bu da vatandaşı etkiliyor, çünkü 250 bin lira çok büyük bir meblağ. Bunun dışında ev eşyası alma falan derken bu 500 bin ile 700 bin lirayı buluyor, dedi. Sahte altın konusunda uyaran Devran, maalesef hediyelik çeyrek, yarım altın ve tam altın dönemi düğünlerde bitti. Şu anda birinci derecede amca, dayı, yeğen, kardeş, çeyrek ya da yarım altın takabiliyor. Çeyrek altın takma dönemi bitti. Düğünlerde çeyrek altın takanlar şu an 100 ile 200 lira takıyor. Rabbim evlenen çiftlerimize yardım etsin. Yıllardır düşük ayarlı altın yapılıyor ve piyasada da var. Biz sosyal medyadan sürekli vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Piyasadaki sahte altın olayı tamamen süte su kattıkları gibi altına da bakır katıyorlar. Bunu az kattıkları zaman gerçekten biz de bilemiyoruz. Vatandaşlarımızdan beklediğimiz şu, tanımadıkları kuyumcudan alışveriş yapmasınlar. En azından düşük ayarlı bir altın eline geçtiği zaman malum kuyumcu da hata yapabilir, aldanabilir, en azından iade etme olayı var. Sahte altın piyasada aşırı fazlalaştı. Altının gram fiyatı 1500 liraya dayandığı için düşük ayarlı altın piyasaya çıkıyor, şeklinde konuştu. Altın fiyatları bugün FED faiz kararı odaklı bir hareket izliyor. Buna göre faiz artışına bir ara verme beklentisi altın fiyatında bir miktar canlanmaya sebep oldu. Ayrıca dolar endeksinin düşmesi de altın fiyatını destekledi. Altının ons fiyatı 1950 dolar seviyesinden işlem görüyor. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri altın vadeli işlemleri de %0,2 artışla 1962,90 dolara yükseldi. Quantitative Commodity Research analisti Peter Fertig altın için önemli yorumlar yapıyor.
Buna göre beklentilere paralel gelen TÜFE raporunun ardından Fed'in toplantıda faizleri sabit tutacağı beklentisinin ve zayıflayan doların altını desteklendiğini söylüyor. Ayrıca dolar endeksinin son 3 haftanın en düşük seviyesine inmesi de altını deniz aşırı alıcılar için daha cazip hale getirdi. Fertig, genel görünüm, Fed faiz kararı için zirveye yakın olduğumuz ve bunun doların çekiciliğini biraz azaltacağı yönünde, diye ekledi. CME'nin FedWatch aracına göre, enflasyon hala Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın %2'lik hedefinin iki katı. Diğer taraftan piyasalar Haziran ayında %95, Temmuz ayında ise %63 oranında faiz artırımı bekliyor. ACE Securities'in baş ekonomisti Clifford Bennett, Fed, bu toplantıda faiz artışına ara verse de gelecekte sıkılaştırma eğilimini kesinlikle sürdürecektir ifadesini kullanıyor. Ayrıca Bennett, Fed'in bu yılın geri kalanında faiz indirimine gitmeyeceğinin giderek daha fazla anlaşılması, son dönemde birçok yatırımcının altın piyasasından çıkmasına neden oldu, vurgusu yapıyor. Bennett son olarak Fed faiz kararı öncesi altın yatırımcılarının temkinli hareket ettiğini ifade ediyor. Ancak ona göre bu mücadelede altın kazançlı çıkacak. Baktığımızda merkez bankaları için sahne hazır. Commerzbank stratejistleri Fed faiz kararı sonrası altın fiyatının nasıl etkileneceğini tartışıyor. Analistlere göre faiz oranlarına ilişkin hangi karar alınırsa alınsın, bazı piyasa katılımcıları görüşlerini revize edecek. Bu durum altın fiyatının dalgalı bir seansa girebileceği anlamına geliyor. Commerzbank stratejistleri Fed'in faiz artırım döngüsünü tamamlandığı görüşünde. Bu nedenle altın için daha fazla yukarı yönlü risk görüyorlar. Bununla birlikte, Fed'in faiz artırımlarının sona erdiğine dair net bir sinyal yok. Ayrıca para politikasını daha da sıkılaştırma seçeneğini şimdilik kendisine bırakması da mümkün. Fed'in gelecekteki faiz artırımlarına kapıyı ne kadar açık bıraktığına bağlı olarak, şu anda faiz artırmama kararının fiyat üzerindeki olumlu etkisi çok hızlı bir şekilde buharlaşabilir. Mart ayında 18 FOMC üyesinden sadece 7'si mevcut seviyeden daha yüksek faiz oranlarına uygun görmüştür. Bu sayının önemli ölçüde artması halinde, piyasanın Temmuz ayında faiz artırımına gitme olasılığı artacak. Bu durumda, altın Fed faiz kararı öncesine kıyasla daha da düşük seviyelerden işlem görebilir. Dünya çapında itibarı olan Citi Research, yayınladığı raporda, ons altın için kısa vadeli hedeflerini aşağı yönlü revize etti. Citi Research, ons altın için 0,3 ay hedefini 2100 dolardan 1915 dolara çekti. Citi, 3-6 aylık dönemde ons altın fiyatının 2000 doların üzerinde dengeleneceğini tahmin ederken, 12 aylık dönemde ise genel ekonomik koşulların altın için olumlu olacağını belirtti.
Ancak Citi, altının bu yılın sonunda veya 2024'ün ilk yarısında 2200 dolar ons seviyesine ulaşabileceğini vurgulamaktan çekinmedi. Ayrıca, bu dev banka, 2024 yılında ons altın ortalama fiyatının 2000 doların üzerinde olacağını da tahmin etti. Ons altın fiyatındaki bu değişimin, gram ve çeyrek altın fiyatlarını da etkileyeceği öngörülüyor. Küresel piyasalar bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek kritik verilere kilitlendi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, bugün dolar ve altın piyasasında yönü belirleyecek politika faizi kararını açıklayacak. Karar öncesinde yatırımcılar piyasalarda son durumu merak ediliyor. Fed'in sıkı para politikasından vazgeçeceğine yönelik beklentiler devam ederken bankanın politika faizini %5, 5, 25 aralığında sabit tutabileceği öngörülüyor. Analistlerin çoğu, bankanın bu haftaki toplantısında sıkılaşmanın etkilerini değerlendirmek için faiz oranını sabit tutmasının beklendiğini ancak enflasyon ve iş gücü piyasasına ilişkin görünümün belirsizliğini koruması nedeniyle gelecek faiz artışlarına kapıyı açık bırakacağını belirtiyor. Dün açıklanan enflasyon verileri öncesinde Amerika Birleşik Devletleri Dolar Endeksi, DXY, düşüşe geçerek %0,3'ten fazla kayıpla 103,2 puan seviyesine geriledi. Enflasyon rakamları sonrasında dolar endeksinde değişiklik yaşanmazken, Fed kararı öncesinde endeks 103,3700 puanda seyrini sürdürüyor. Yeni ekonomi yönetiminin işbaşı yapmasının ardından dolar, Türk lirası 23 Türk lirası sınırını geçti. Dün serbest piyasada 23,65 TL'den fiyatlanan dolar kuru, yeni güne 23,6720 TL'den başladı. Serbest piyasada 23,6700 liradan alınan dolar, 23,6720 liradan satılıyor. Fed öncesi 25 TL'nin üstünden fiyatlanan euro ise yeni güne 25,5050 TL'den başladı. Enflasyon verileri açıklandıktan sonra ons altın 1970 dolar seviyesine çıktı. Ardından ise sırasıyla 1960 dolar seviyesine geri çekildi. Fed kararı öncesinde düşüşe geçen ons altın 1947 dolar seviyesinden fiyatlanıyor. Dolar kurundan destek alarak 1500 Türk Lirası sınırına gelen gram altın, Fed kararı öncesinde ons altında yaşanan düşüşle geri çekildi. Dün 1499 Türk Lirası seviyesinde bulunan gram altın bugün 1482 TL'den açılış yaptı. Amerika Birleşik Devletleri, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun, SEC, sektörün en büyük ticaret platformu olan Binance Holdings Ltd ve Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük borsası Coinbase Global aleyhine açtığı davalar sonrası kripto para piyasalarında düşüşler derinleşti. Bitcoin 26.000 dolar seviyesinden işlem görürken, Ethereum 1740 dolar seviyesinden işlem görüyor.